Gökyüzündeki bu devasa ateş topunu gerçekten tanıyor musun? İşte güneş hakkında şok edici 5 gerçek. Başlıyoruz. 1. Güneş o kadar büyük ki içine tam 1.3 milyon dünya sığar. Yani dünya onun yanında bir kum tanesi gibi kalıyor. 2. Yüzeyi 5500 santigrat derece ama merkezindeki sıcaklık tam 15 milyon derece. Füzyon tepkimesiyle her saniye 600 milyon ton hidrojen helyuma dönüşüyor. Yani o bir devasa nükleer reaktör. 3. Güneşten çıkan ışık dünyaya 8 dakika 20 saniyede ulaşıyor. Yani güneş bir anda yok olsaydı biz onu ancak dakikalarca sonra fark ederdik. 4. Güneş şu an orta yaşlı. 5 milyar yıl sonra kırmızı deve dönüşüp dünyayı yutabilir. Endişelenme, insanlık o zamana kadar birbirini yok etmezse çoktan başka gezegenlerde koloniler kurmuş olur. 5. Şu anda güneşin etrafında saatte 107 bin kilometre hızla dönüyorsun. Bu bir jet uçağından 100 kat daha hızlı. Peki bu kadar yüksek hıza rağmen neden uzaya fırlamıyorsun? Bunun nedeni yer çekimi kuvvetinin olması. Güneşle ilgili bu bilgiler seni şaşırttıysa beğenmeyi unutma. Yorumlara da güneşim olmazsan sönmem yaz. Birlikte parlayalım.